Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynayacağız? Bugün sizlerle Sleeping Dogs oynayacağız. Sleeping Dogs ne? GTA 5 gibi oyun. Ama oyunun dövüş sistemi falan, parkur şeyi falan çok güzel. Seviyorum yani. Böyle bir videoların devamı için kanalımıza like atın, abone olmayı unutmayın. Araba alalım bir. Yok. Bu daha iyi. Arkadaşlar böyle bir videoların devamı için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi oyunun dövüş sistemi çok iyi. Seni alayım buradan. Sadece bu kızı alacağım. Gelirsin aynen. Çok uzakta. Arkadaşlar oyunu çok HD grafikte oynuyorum. Anam, tam da polisin kapına geldim. Önüne geldim. Arkadaşlar grafik yüksekte oynuyorum. HD grafikte. Polis önünde yapmak istemiyorum.
Söylediğim gibi polisin önünde polis olmayan yerde yapmalıyım. Yoksa bas bas bas. Anca gelersin. Oyunun polisleri çok, çok şey yani. Nasıl söyleyeyim, kaçmak çok zor. İki tane GTA 5'te 100 tane polis geliyor, kaçıyorsun da. Burada iki tane geliyor. Sanki 1000 tane geliyor ya. Kaçmak çok zor oluyor. Kaçtık. Hiç kim yok burada. Benimle mi dövüşeceksin? Sana öyle bir hareket yaparım ki. Gel. Dur seni. Kaçma oğlum. Motosiklet için teşekkür ederim. Oyunun dövüş sistemi çok iyi. Parkuru da çok iyi. Bir eve gideyim.
Arkadaşlar Sleeping Dogs Part 2 için like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Brawl Stars seveniniz varsa hesap çekilişi yapacağım. İsteyeniniz varsa yorumlara yazsın yani. Ben gidip eve polis giysin giyineyim. Oyunun hikayesi ne arkadaşlar? Yani polisiz biz yani polise yardım ediyoruz. İlk önce biz polis değildik. Tabii polise yardım ediyoruz. Yani düşman adıyla, yani kötü biri ismiyle kötüleri yani polis olarak yeniyoruz. Aga bir tane bana ver şunu gideyim. Video çekmezse yani ağlarım. Yeni kayıt cihazına da geçtim. Bayağı bir övüyorlar. Agalar çekilin. Arkadaşlar bunu neden bagaja attığımı söyleyeyim size. Yanlış anlamayın.
Ben yukarıya nasıl çıkacağım? Ha şöyle. O Drift King. Anlamadım ben ya. Hı, tamam anladım. Tamam öyle. Kilitlemeye çalıştım yani. Olmadı. Selam agalar. Alın polis. Alın size polis. Dur ben bir şey deneyeceğim ama. Dur bunu da deneyeyim. Gel gel in in.
Heh, oldu. Kilitledim şunu. Ne diyorsun lan? Ben kime küfür ediyorum? Kime küfür ediyordun sen? Dur dur. Kime küfür ediyordun? Kime küfür ediyorum? Hadi hadi bye bye. Böyle gidersiniz. Araban da güzel beyefendi. Alıyorum. Oyunun da haritası bayağı bir büyük yani. Haritası bayağı bir büyük. Şu birinci harita, şu ikinci, şu da üç. Üç tane büyük bayağı bir harita var. Söylediğim gibi part 2'nin gelmesi için kanalımıza like atıp abone olmayı hiç unutmayın. Emek veriyoruz. Gerçekten bir yapmadım. Dur eve gideyim ben. Eve gidene kadar güzel araba bulursam tutuklatıp adamı alacağım. Arabanı alacağım yani. Arkadaşlar normalde akıcı bir şekilde oynuyorum da video çektiğim için akıcı değil. Yani HD grafiği yüksekte oynuyorum oyunu. Oğlum araba çok iyi, araba çok iyi. Dur oğlum dur dur. Geçmeyin önüme. Arabam hala burada ya.
Yasa dışı olduğun için kusura bakmayın arkadaşlar, yasa dışı yani. Seni de abla. Tamam tamam, çok. Yani ben seni böyle tuttum, bıraktım. Sen böyle normal gibi davranacaksansa seni şok vereyim gidesin. Benlik bir şey değil arkadaşlar yani. Ben görevimi yapıyorum. Çıkma önüme bir. Oh. Yağmurun güzelliğine bak. Oh. Giysimi değişeyim mi? Yani bu yaptığım kelepçeleme, şok verme sadece polis giysilerinde oluyor, diğerlerinde olmuyor. Şu kral işte kral. Kanlı giymiş, kanlı giysi. Çıkıyor. GTA 6 yani sızdırılmazdan önce bunu paylaşıyordular yani GTA 6 diye bu yani böyle. GTA 6. No. Şu araba, şunu al. Oo. Boş yapma kral. Bir araba da alıp sonlandıracağım videomu.
Yes abi, yes yes. Bu Nissan'a benziyor. Şu en hızlı bu arkadaşlar. En hızlı araba bu. Arkadaşlar yani böyle ekran fırlattığım zaman başınız falan fırlanıyorsa çok özür dilerim. Yani oyunun suçu. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arabama mı bakıyorsun lan sen? Kalk. Sen kimdin la, arabama bakıyordun? Dur seni güzelce bir yere. Senin güzel yere arıyorum kankam. Seni vurmalı kırmalık yerler için. Gel gel. Videomuza like atıp abone olmayı hiç unutmayın. Us. Ya sen kimsin de bana vuracaksın oğlum. Ya neyse. Çok oldu. Kaçma oğlum.
İnşallah video çekmişimdir. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Herkese bye bye.